Kütlece %20'lik NaCl içeren çözeltide 24 gram NaCl kaç gram suda çözünür? Tek bilinenimiz 24 gram NaCl olduğu için öncelikle onu yazıyoruz. Sonra çözeltiye ulaşabilmemiz için çözünenleri yok etmemiz gerekiyor. Bu sebeple %20'yi ters çevirip yazıyoruz. Yazalım. Bu çözünen, bu çözelti. Buradan çözünenleri yok ediyoruz. Ondan sonra buradan 120 gram çözelti çıkıyor. 24 gramı NaCl olduğu için, yani tuz olduğu için çıkarınca 96 kalıyor. 96 gram su eklememiz lazım. Çözdük, şimdi uygulamaya geçireceğiz. 24 gram NaCl katmamız lazım. Bir kaşık 6 gram olduğu için 4 adet katacağım. Kaşık tuzumuzu kattık. Şimdi suyumuzu katacağız. 96 gram katacağız. Şimdi 50 gramı katıp karıştırıp bekleyeceğiz. Geri kalan suyumuzu da şırınga yardımıyla ayarladık. Onu da katacağız ve karıştırıp bekleyeceğiz. Tuzumuz çözündü. Program buraya kadardı.